Çok sizi yormadan kısa bir canlı yayın paylaşmak istiyoruz. Şimdi bahçedeki fındıklarımızı normalde patos, patoza veriyoruz çok olan fındıkları. Şöyle az bir fındık var elimizde. Bu fındıkları da şu geel demek. Şu fındıklar geel demek. Kabuklarından ayırdığımız şekliyle şuna geel diyoruz. Getireceğiz. Bu da kabuklu ya da kapçuk, kapçıklı fındık diyoruz. Bu yağlı fındığı, gördüğünüz fındık. Bu yağlı fındığını şöyle ayıklıyoruz. Şu şekilde içi olan, dolu olan kısımlarını böyle ayıklıyoruz ve kenara ayırıyoruz. Bu olmamış yerini de böyle de bunu da kapı, kapçuğa atıyoruz. O da kuruduktan sonra onları sobada yakıyoruz. Şu şekilde ayıkladık. Bu gel fındık kısmı. Onu da şu şekilde göstereyim size. Bu gel. Bu şekilde gel yapıyoruz fındıklarımızı. Şimdi bu şekilde. Gördüğünüz fındık kararmış, yağmurdan da kararmış ve boş fındık. Boş fındıkları da tabii ki fındığımıza katmıyoruz. Mesela bu dolu fındık nasıl anlıyorsun diyorsun. Yıllardır her sene fındığa bakıyoruz. Bir de doluluğunu hissediyorsun. Bu şekilde alıyorsun. O şekilde ayıklıyoruz. Ayıkladığımız fındığımızı doluysa fındığımızın içine, değilse kapçukların arasına katıyoruz. Bu şekilde. Boş bunlar görüyorsunuz. Bunları kapçıkların arasına atıyoruz. Boş olanları. Şöyle dolu olanları buraya atıyoruz. Boş olanları kapçıkların arasına atıyoruz. Görüyorsunuz. Ali, şu tarafta yapabilir misin? Yapacaksan şu tarafta. Aferin aslan parçası. Bu şekilde.
Fındık var.
Alabilirsin oradan. Bana sormana gerek yok. Telefonu düşürmediğin sürece sıkıntı yok. Aferin oğlum. Evet, fındıklarımızı gel ediyoruz.
Bu yayını yapıyorum çünkü şöyle bir şey, ee, ülkemizin her yerinde insanlarımız fındıkları olmasa bile pazardan, çarşıdan, satılan her yerden fındık satın alıyor. Nasıl bir şey olduğunu bilmek lazım. Biz de olmadığı zaman satın alıyoruz. Şimdi bu kapçuklu fındık bu şekilde daldan kopartıyoruz bu şekilde. Bunun içinde fındıkları şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde arasından top alıyoruz. Ee, bu fındıkların dolu olanlarını ayırıyoruz. Boş olanlarını da e, kenara atıyoruz. Kuruttuktan sonra e, soba kuzine yakarken ya da mangal falan yaparken e, bunları yakıyoruz. E, çok iyi yanıyor. Bu boş olanlar gerekiyor. Bunlar lazım. Ateş yakarken bile kullanabiliriz bunları. Bu da mesela bir yağlı fındığı. Şöyle yaklaştırayım, görün. Geğelini de göstereyim. Geğeli de bu şekilde. Çok güzel bir fındık. Bu fındıklar tadı çok güzel. Ama artık son zamanlarda, son yıllarda e, böyle çok fazla vermemeye başladı. Artık çakıl fındığına doğru yönelmeye gerekiyor. Hatta fındıklarımızın arasına da çakıl fındığı diktik. Bu fındıklar kadar lezzetli değil çakıl fındığı. Ee, o yüzden e, mecburen bu fındıklardan gene olması gerekiyor. Bu da palas fındığı. Palas fındığı şu şekilde kabuğu, dış kabuğu bu şekilde. İçi de bu şekilde. Bu da çok lezzetli bir fındık. Yani yenebilecek lezzetli fındıklardan biri. Bu gene yağlı fındığı. Az önce göstermiştim. Yerliye de benziyor yağlı fındığı. Bu sene çok palaz olmuş. Palas fındığı çoğunlukta. Gene palas fındığını ayıklıyorum şu anda. Dolu olanları fındığa, boş olanları kabuk kısmına. Palas fındığına devam ediyorum. Bu da palas, görüyorsunuz. Palas fındığı. Aynı şekilde palas fındığı. Bu yağlı fındığı.
Baba,
Efendim oğlum.
anneme burada dayıyacaksın.
Hı?
Anneme burada dayıyacaksın.
Hı hı.
Sen, sen burada,
Fındık içi mi? Fındık içi mi?
sen burada da yaptın annem sen.
İş yapayım. İş, iş yapıyorum zaten.
Sen burada da yap annem dedi gibi.
Tamam. Tamam. Şimdi Ali iş dedi ama bir de bu fındığın içi oluyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz bu fındığı da kırıyoruz. Pazarlarda iç olarak da satılıyor. Gerçi fındık biliyorsunuz. Alıyorsunuz.
Hiç mi?
Bu gördüğünüz fındıkları iyice kuruduktan sonra bunları kırıyoruz. Bunları kırıyoruz. Kırdıktan sonra bu tarafa gel oğlum. Bu tarafa gel. Ama bu fındıkları kırıyoruz. Kırdıktan sonra e, iç olan fındıkları e, kuzinenin e, su, fırınına koyuyoruz. Orada dış, onun dışında zar var biliyorsunuz. O da dışındaki zarları e, şey alıyoruz ve satın aldığımız o beyaz fındıklar gibi oluyor aynı şekilde. Onları da afiyetle gelen misafirlerimize ikram ediyoruz. Bu şekilde fındık olayı gerçekten çok değerli bir mahsul. E, fiyatı gittikçe artıyor ama e, karşılıyor mu emeği? O noktada şöyle bakıyorum ben. Kendin ev halkıyla eğer bütün işlerini yapıp toplayabiliyorsan fındığın da e, en azından üç dört ton falan olursa e, emeği karşılar diye düşünüyorum. Ama bizim gibi böyle çok en fazla olduğunda beş yüz altı yüz kilo fındık olursa e, emeğe karşılamaz. Çünkü bu fındığa gübre ekiyorsun, ilaç ekiyorsun, tırpan yapıyorsun, fındık bahçalıyorsun, temizliyorsun içini. Emek çok. Yaptığın emek çok. Ve en son seksen iki buçuk e, fiyat verildi. Ama fiyatlar artacak, böyle durmayacak. Çünkü bu sene fındık az oldu. Az olduğu için tabii ki her şeyde fındık kullanıyoruz biliyorsunuz. Yağda bile fındık kullanılıyor. Yediğimiz çikolatalarda bile fındık kullanılıyor. O yüzden fındık ihtiyacı bir hayli fazla. Ee, inşallah Allah'ım çok verir hepimize, hepinize. Hepinizin de fındıklığı falan vardır inşallah. Ee, maddi olarak hepinize, hepimize katkı sağlar diye Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Evet, bu şekilde fındıkları ayıklamaya devam ediyoruz.
Ben
Şöyle yapalım. O zaman hem daha hızlı olur hem de sizin açınızdan da iyi olur diye ümit ediyorum. Ali, fındıklarımı alıp neden kaçıyorsun oğlum? Evet. Fındıklarımızı gel ediyoruz, görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde. Boş olanları atıyoruz. Dolu olanları fındığımıza katıyoruz. Evet, gel ediyoruz. Gel ediyoruz. Fındık yağmur yağdığı için, yağmur, yağmur fındığa, kabuklu fındığın içine girdiği için bu şekilde kararıyor. Fındığın kabuklarından, ee, kapçuklarından ayırmak gerekiyor. Bu şekilde. Dolu olan fındıkta, iyi olan fındıkta bu sefer çürüyor. O yüzden bir an önce almak gerekir. Bazıları olduğu kalmış mesela bu yağlı çotanağı. Onu da ayıklıyoruz. Gayet güzel görüyorsunuz. Bir tane daha bak göstereyim. Bu da gayet güzel. Geldi. Üçlü çotanağın iki tanesi dolu çıktı. Bir tanesi boş çıktı. İkili çotanak ikisi dolu çıktı. Attık. Yağlı çotanağını şu anda ayıklamaya çalışıyorum. Arkadaşlar yorum yazabilirsiniz, selam yazabilirsiniz, her şeyi yazabilirsiniz.
Kapatsana.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Gelsene. Kapatsana gel.
Nereye gidiyorsun? Zincir mi toplayacağız?
Abim inci toplamaya gitmedi.
Abin gitsin. Abin gitsin, ben fındığı ayıklamam gerekiyor oğlum. Sen git. Hadi git. Evet, köy işleri bitmiyor. İncir toplayacağım. Ee, diğer çocuğum benim büyük oğlum. Bonus kafalı Enes. Ben de bunu ayıklıyorum. İnşallah. Vaktinizi alıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. İnşallah ee, boşa vaktinizi almıyorumdur diye ümit ediyorum.
Fındığı böyle geğel ediyoruz. Geğel ettiğimiz bu fındığı da ihtiyacımız ölçüsünde yiyoruz. Ayırıyoruz yemek için. Ee, kalanları da kalanları da satıyoruz. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle. Şurada bir delik gibi bir şey görünüyor. Ben görüyorum şurada. Şurada. Bu goruk fındık. Fındığın içine ee, kurtlar giriyor bu şekilde. Ondan sonra da fındık iyi ise bile, iyi fındık ise bile o fındığı şurada da var, görüyorsunuz. Evet. Goruk fındık. Goruk fındıklar fındığın içine katmamaya özen göstermek lazım. Fındık zamanı patoza fındığı verdikten sonra bile fındığı patoza verdikten sonra bile bunları temizlemek lazım fındığın içinden. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu şekilde fındığımızı geğel ediyoruz sevgili dostlar. Hepinize sevgi, saygılarımı sunuyorum. Mutlu pazarlar, hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.